Herkese merhaba. Bugün Arap kurabiye yapıyoruz. Çok farklı, çok lezzetli bir tarif. yüz yirmi beş gram tereyağını karıştırma kabına aldık. iki tane haşlanmış yumurta sarısını ilave ediyorum. bir kahve fincanı pudra şekeri, bir paket vanilya ilave edip karıştırıyorum. Üzerine unumuzu ilave ediyoruz. Yoğuruyoruz. Hamurumuz yoğurdukta kendini topladı. Toplamda iki su bardağı un kullandım. Çok fazla un ilave edip hamurun sertleşmesine neden olmuyoruz. Çok güzel, rengi de çok güzel oldu. Hamurumuzdan parçalar kopartıp elimizle yuvarlıyoruz. Hazırladığımız hamurlarımızı yağlanmış ya da yağlı kağıt serilmiş fırın tepsimize diziyoruz. Hamurlarım cevizden küçük, fındıktan büyük oluyor. Kurabiyelerimizi önden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında on beş dakika pişiriyoruz. Kurabiyelerimizi bulamak için iki buçuk yemek kaşığı pudra şekeri ile iki yemek kaşığı kakaoyu karıştırıyoruz. Kurabiyelerimiz pişti. on beş dakika yeterli geldi. Soğumasını beklemeden hazırladığımız kakaolu şekeri buluyoruz.
Hazırladığımız kurabiyelerimizi soğuması için bekletiyoruz. Kurabiyelerimiz iyice soğudu. İçini de göstermek istiyorum. Çok güzel, ağza dağılan bir kurabiye oldu. Farklı tatlardan hoşlanıyorsanız tam sizlik enfes bir tarif. Siz de bu tarifi yapmak, denemek isterseniz şimdiden emeğinize elinize sağlık. Hepinize afiyet olsun.